Herkese merhaba arkadaşlar. Ben dün topluluğumda bir şey paylaşmıştım. Yarın iki tane tanıtım videosu gelecek diye. Şu anda birini çekiyorum. Arkadaşlar kuzenim 3 tane miniş verdi. İkisi minik. Biri büyük ve nadir bir miniş. Bu sefer balkonda çektim arkadaşlar. Çekeceğim. Çünkü hava acayip sıcak yani. Çok çok sıcak. Çok sıcak olduğu için ben dedim ki en iyisi balkonda çekeyim. Şimdi en minikten başlıyorum. Zaten iki tanesi minik. Şimdi ay, dur kamerayı netleyeyim şöyle. Heh. İşte bir tanesi şöyle bir kedi miniş arkadaşlar. Tabi netlerse kamera. Heh, netledi. Heh. Arkadaşlar şöyle bir minik kedi miniş. Ben bunları bebek rolünde oynatacağım. Ben bunun adını bulamadım arkadaşlar. Adlarını bulursanız çok teşekkür ederim. Ve ikinci minik bebek minişimiz. İlk önce bu bir şeyin içinde ama anahtarı yok bunun. Kaybolmuş anahtarı. Ve şöyle minişimiz içindeki miniş. Şöyle çıkarayım. Şöyle dışında bir kabı var. Şöyle. Zaten herkes biliyordur. Sonra da şöyle. Ama bu çok tatlı. Bu yani çok şirin minnoş bir tane. Netlesin. Netliyor mu? Neyse netlemiyor. He, netledim. Yani böyle bir fare miniş. Ve siz bunlara isim yazarsanız bir videonun altına ki yorumları açacağım. Çok mutlu olurum. Şöyle <laughs> biraz minikler ve bu video kısa olacak biliyorum ama şimdi ise üçüncü minişimiz arkadaşlar, bu şeffaf miniş. Mavi şeffaf peri miniş bir de, yani iki nadirlik üst üste. <laughs> Ve şöyle bir miniş. Üzerinde müge çiçekleri var şu antenlerinde. Müge çiçeklerini de toplulukta paylaşırım. Şöyle. Böyle çok güzel bir miniş arkadaşlar. Şöyle kanat desenleri zaten çok güzel. Şöyle güneş tuttuğunuzda bembeyaz oluyor. Şöyle LPS logosu. Ve burada yine bir tane kuyruğu var. Ama arkadaşlar çok tatlı. Yani ben bunun adını düşündüm. Yani iki şey arasında kaldım. Toplulukta da paylaşacağım. Bu Sofia mı olsun adı yoksa Bloom mu olsun?
mı olsun? Ben bilemedim. O yüzden toplulukta şey yapacağım. Siz yazarsınız yorumlara. Ve arkadaşlar şöyle ben bunun kuyruğunu göstermeyi unuttum. Bunun kuyruğu çok tatlı. Ve çok tatlı duruyor bu. Ben bu minik minişi de çok sevdim. Bu da çok güzel yani. Hepsi çok güzel arkadaşlar ya. Şöyle bu yıldızlı kutunun içine şöyle kediliği koyduğumuzda bir değişik oluyor yani. Ben beğenemedim ama şöyle. Şöyle duruyor. Arkasında da kedi minişimizin tipi var. Ama bu fare minişin kabı olduğu için yani bence daha çok yakışıyor. Ay. Ve bugün attığım ki short videoda zaten bu fare miniş gördünüz ve merak etmişsinizdir. O yüzden böyle hemen arkasına, tabi hemen arkasında değil de kaç saat sonra böyle bir video çektim. İsim önerilerinizi bekliyorum. Hoşçakalın, mutlu kalın. Bye bye.